Merhaba Onil Türk ailesi, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum çünkü bu kanal sadece benim değil hepimizin kanalı, sizin fikirleriniz bizim yönümüzü belirliyor ve birlikte daha güzel bir içerik ailesi olabiliyoruz sizlerden. Gelen yorumlar, mesajlar ve öneriler bizim için çok değerli. Her gün kanalımız büyüyor, gelişiyor ve bu tamamen sizlerin desteği sayesinde oluyor. Bu yüzden size büyük bir teşekkür borçluyum gerçekten. Her beğeni, her paylaşım ve her yorum bizim için bir motivasyon kaynağı oluyor. Şimdi sizlere sormak istiyorum, kanalımızda hangi tür içerikleri daha çok görmek istersiniz? Vloglar mı, eğlenceli videolar mı, bilgi dolu içerikler mi, yoksa deneyler ve günlük yaşamdan kesitler mi? Belki de yeni bir format denememizi istiyorsunuzdur. Sizin fikirleriniz bizim yol haritamız olacak. Bu yüzden yorumlar kısmına mutlaka düşüncelerinizi yazın. Siz ne isterseniz biz onu yapacağız. Çünkü Onil Türk ailesi olarak amacımız her zaman birlikte eğlenmek, öğrenmek ve büyümek. Bu kanalı sadece bir YouTube kanalı olarak değil, aynı zamanda bir aile ortamı olarak görüyorum. Burada herkesin sesi duyulmalı, herkesin fikri önemli. Siz izleyicilerimiz sayesinde yeni şeyler öğreniyoruz ve birlikte daha güçlü hale geliyoruz. Bundan sonra gelecek içeriklerde sizlerin fikirlerini uygulamak istiyorum. Bana hangi videoları daha çok sevdiğinizi yazarsanız kanalımızı sizin zevkinize göre şekillendirebiliriz. Birlikte hem eğlenebilir hem de faydalı videolar üretebiliriz. Belki haftalık bir sohbet serisi başlatırız, belki de eğlenceli meydan okumalar yaparız. Her şey tamamen sizin elinizde çünkü bu kanal sizlerle anlam kazanıyor. Bu yüzden sizden isteğim sadece videoyu beğenmek değil, aynı zamanda fikirlerinizi paylaşmanız, yorumlara yazmanız ve bu ailede aktif bir şekilde yer almanız. Birlikte olduğumuz sürece bu kanal çok daha büyüyecek, daha çok kişiye ulaşacak ve Onil Türk ailesi adını herkes duyacak. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu ailenin bir parçasısınız. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve unutmayın, bu kanal sizin kanalınız. Onil Türk ailesi daima bir arada kalacak. Sizi çok seviyorum, hoşça kalın.